Ve karar vermemizi hızlandırıyor. Oyunumuzda üç farklı kart bulunuyor. Türden kart bulunuyor. on puanlık, yirmi puanlık ve otuz puanlık. on puanlık kartlarımızın üstünde bir resim, yirmi puanlıkta iki, otuz puanlıkta üç resim bulunuyor. Oyunumuzda bir kart açıyoruz. Gelen resimleri tahtamız, oyun tahtamız üzerinden bulup zile basıp göstermemiz gerekiyor.
E, Bilim ve Sanat Merkezi'nde okuyorum ve resim bölümündeyim. Bu resmi e, yaptım çünkü biliyorsunuz Filistin'de bir savaş var ve burada Gazze'li çocuklar e, kötü e, şekilde yarana, yaralanıyorlar ve bundan çok etkileniyorlar.
Şekilde.
Buradaki resmi sattıktan sonra Gazze'li kardeşlerimize bağış yapmak istemiştik. Temel amacımız buydu. Ee, yani umarım satın alan birisi çıkar.
Bunun ismi Makey Makey kiti. Makey Makey kitini aktifleştirmek için ilk önce bilgisayara bağlıyoruz. Bunun ismi topraklama. Topraklama ilk önce iletkenliğimizi alıp çalışabilen bir şey ama iletkenliğimizi almadan maalesef ki çalışamıyor. İsterseniz siz de deneyebileceğiniz bir şey.
Deneyelim.
De, öyle basabilirsiniz.
Şimdi ne yapacağız?
Tek elinizle basabilirsiniz.
Tek el- bu elimde duracak, basacağız.
Hı hı. Sizin iletkenliğinizi alıyor şimdi. Ama onu ellemeden basarsanız hiç olmaz.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Çünkü sizin, evet, Sivas Bilsem'de biz yaptık.
Bunu siz mi yaptınız? Evet.
Şu an dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. T E D Sivas Koleji'nde burslu olarak okuyorum. Ayrıca Sivas Bilim ve Sanat Merkezi'nde de eğitim görüyorum. Sivas Bilim ve Sanat Merkezi'nde edebiyat öğretmenimle birlikte yazdığım bir kitabım var. Susuz Irmak. Yarısı hikaye, yarısı şiirlerden oluşuyor. Bu kadar.